Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Bugün Bursa Mudanya'dayız. Güzel bir zeytinliğin içerisindeyiz. Hemen karşımızda deniz. Sevgili Harun kardeşimle birlikteyiz. Harun Bostan. Harun'cum merhaba.
Merhaba abicim, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaşlar öncelikle tanımayanlar için Harun'u tanıtalım. Harun e, kangallarla ilgileniyor. Kangal yetiştiriciliği yapıyor. E, ve mümkün olduğunca orijinal köpeklere hasta, tutkun. E, burada da şu anda toplamda kaç kangalımız var Harun?
on tane var abi.
on tane civarı var. E,
Diğer taraflarda da var arkadaşlarım, bahçelerine yerleştirdiklerim de var.
süper. E, bu on tane kangalı bugün ekrana getireceğiz, tanıyacağız. Kangal köpeğinin ırk özellikleri, karakter özellikleri hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu merak ne zamandan beri var sende?
Çocukluğumdan beri var abi.
Yani sen de e, biliyorsun daha önce bir keresinde canlı yayında sohbet etmiştik. O zaman da Kangal'la ilgili sohbetler vardı. Burada da çok güzel dış görünüşte ve fenotipte köpekler var. Fenotiplerini zaten ekrana getireceğiz. Karakterleri hakkında da Harun bize bahseder. Başlayalım biraz köpekleri görmeye.
Olur abi, sıkıntı yok.
Okey. Bu dişi galiba değil mi Harun?
Dişi abi.
Gel kızım gel sen gel. Gel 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 gel. Güzelliğe bak, güzelliğe bak. Şunun tatlına bak. Kaç yaşında Harun?
Abi sekiz yaşında falan.
Oo, sen hafif hafif nine adayı mı oldun sen he? Nenem oldun sen.
Bizimkilerin hepsi öyle Birol abi.
Ama bak şey e, yaşına göre diri bir kancık. Evet, ağzında hafif bir beyazlaşma var ama bakalım dişleri nasıl? Evet, dişler zaten yavaş yavaş yaşından ilgili bilgi veriyor. Yine bu da e, silüet olarak, e, renk tonu olarak her şeyinden güzel bir köpek. Bak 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 bir de patisini uzatıyor bak. Bak tipe bak tipe tipe. Senin gözünde
Bu normalde adamcı bir köpek yani.
gerçekten mi?
Vallahi adamcı bir köpek.
<laughs> İyi, beni sevdiler o zaman herhalde.
E, çoğu adamcı köpek ama bak bir şey demediler hiç.
Sevdiler beni demek ki bak bak. Şimdi bu da mesela Kangal'da Lan! Ses ol. Deli.
Kangal'da boz karabaş renk var, gri var, koyu kırçıl var. Farklı tonlarda olabiliyor. Örnek veriyorum, ben sana sorayım. Ala kangal olabilir, siyah kangal olabilir diyorlar. Ben mesela standart renklerin dışındaki renkleri çok makbul bulmuyorum. Sana göre bu konudaki görüşün nedir?
Valla ben de senin görüşündeyim abi. Hani dediğin gibi standartın e, dışına çıkılmaması lazım.
Değil mi?
Çünkü Anadolu'da eskiden beri yani bu köpeklerimiz var biliyorsun. Genelde bozlar tercih ediliyor. Şimdi kara kırçıl köpekler e, sen de biliyorsun piyasa değeri yüksek köpeklerin yani.
Evet.
Satacağım dediğin zaman
Yani sat, satması daha kolay kostümden dolayı.
aynen kostümden dolayı ama biz e, daha öncesinde benim burada çok kara köpeklerim vardı. Yani son noktasına kadar gittik yani kara köpekte.
Hı hı.
Ama şimdi bunlarla kıyasladığım zaman abi, bunlarla kıyasladığım zaman yani e, yanlış algı olmasın ama fark var ya.
Sen anlat. <laughs>
Karakter, cesaret. Karalar biraz daha böyle nerede ne yapması gerektiğini bilmeyen hayvanlar. Hep böyle hargür, e, o tür psikopatlık halleri daha çok yüksek onlarda.
Hı hı. Evet. Ne güzel yani bunu işte benim her zaman saygı duyduğum bir şey var. Yiğit. Bak beni tedirgin ediyorsun. Yanıma gelir misin? Lütfen. Gel.
Ona hiçbir şey demezler abi.
Yine de sen gel. Tamam, benim yanımdan ayrılma. Yiğit de benden meraklı anasını satayım. Durduğu yerde durmuyor. Ya ben mesela biz kangal köpeğinin karakterinden ilgili konuşabilirim. Yapısından ilgili konuşabilirim. Ama bireysel deneyimleri yaşayan adam bilir, üreten adam bilir. Bunu... Oğlum videoyu trollüyorsun sürekli lan deli. Deli lan. Al işte mesela koyu kırçıl al deliliğe bir tane <laughs> örnek işte.
Onu diyorum abi. Onu demek istiyorum yani.
Bak bozlar sakin sakin yatıyor. Ulan diyecekler kara kırçılları gömüyoruz videoda işleyeceğiz. Yok, bu tamamen deneyimlerle ilgili. Harun da burada netice itibariyle baktığı köpeklerle ilgili deneyimlerini aktarıyor. Ee, mesela Kangal'dan hep bahsediyoruz bu tarz videolarda. Mümkün olduğunca hem biz söyleşi hem de eğitim içerikli videolar diye. Hayvanların post yapısı, daha sonra fiziksel anatomileri, aerodinamik yapıları diğer çoban köpeklerimizden oldukça farklı. Anadolu çoban köpeklerinden ve Aksaray malaklarına göre daha atletik yapıdalar. Artı doğal dayanıklılıkları daha yüksek. Yani açlığa, soğuğa vesaire e, bu tarz problemlere karşı daha dayanıklı köpekler.
Aynen öyle.
E, o, o yönüyle de zaten Kangal e, başka özelliklere sahip olan çoban köpeklerinin içerisinde hakikaten benim sürü koruma anlamında bence tartışmasız bir numarada gelen köpek.
Ya sürüsü de öyle, karakteri de, cesareti de, bitirici köpek. Hani ben yanlış anlaşılmasın, e, buraya beş yüz tane Anadolu çoban köpeği versinler. Ya onu şey gördüğümden değil, ha, kötü gördüğümden değil.
Hı hı.
Benim tarzım değil abi, ben hani bu şekilde kangal tipli.
Kişisel zevkim bu. Aynen.
Şimdi soyuna sopuna gidecek olursak adamın bir tanesi yazar, bin yıllık geçmişini nereden biliyorsun der, cevap veremezsin ona.
Tabii.
Anladın mı? Bunlara gerek yok ama belirli bir fenotip var köpeklerde. Ee, biz de bunu araştırdığımız kadarıyla soyuna sopuna bakarak annesi, babası, dedesi, nenesi bu fenotipte mi? Aynı, e, bu da o.
Köpeğin kendisi söylüyor aslında değil mi?
Aynen.
Ne olduğunu.
Onlara baktığın zaman bu da aynı e, seviyede gelişiyor, yürüyor mu? Ben o şekilde ilerliyorum yani.
Süper. Gel bakalım lan deli. Hadi beni bir ısır. Hadi beni videoda ilk ısıran köpek sen ol. Gel. Gel.
Isırmaz o.
Gel.
Isıracak köpek iki tane var orada.
Gel. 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 Hadi kokla. Bak. Bak. Yok bir şey. Ne oldu? Hani az önce ısıracaktın beni.
He?
Bu da genç abi. Bunu yeni getirdim.
Bunun adı ne?
Karabaş.
Dişi erkek.
Erkek. Yeni getirdim. Genç bir dişi. Genç bir erkek bu.
Hı hı.
Bu e, sürüde eşli yetişmiş bir köpek.
Zaten tam sürü köpeği hareketleri var. Mesela sürü köpeği böyle insanlarla da çok fazla muhatap değiller ya, çok insan da tanımıyor. Onun ürkekliği de oluyor üzerinde. E, sürü köpeğinin de zaten çok böyle şey olmasını da istemez çoban. Hani çağıran adamın peşinden gitmesini istemez. E, sürü köpeği de ekeleştikçe mesela karakteri oturuyor. iki yaşından üç yaşından sonra özgüveni de artıyor.
Aynen öyle.
Adamı da biliyor.
Aslında kangallarla da yani özellikleri birebir yani dediklerin. Yani kangal özelliğidir yani aynı zamanda.
Evet. Kesinlikle.
Bu da mesela abi sürüden gelme bir köpek. Şu an bunun boyuna posuna bakacak olursak e, pek bir görsel şeyi yok köpeğin.
Yo, bence güzel köpek.
Eşli e, büyümüş. Eşinden ayrıldığı zaman köpeği biliyorsun.
Hı hı.
Bozar daha yeni yeni kendine geliyor.
Aynen.
Tek başına boğuşa girmez. Hani ben deniyorum bunu, dağlara falan çıkıyorum. Hep bakıyor arkasına yani.
Hı hı.
Arkamdan geliyorlar mı?
Bu arkalı köpek, e, işte ikili köpek, kimi yerde de uğur mu diyorlardı. Onun bir tabiri vardı Sivas'ta kullanılan, o bölgede kullanılan da hatırlayamadım şimdi onu. Orada yöresel bir dil söylüyorlar. Yani böyle kardeş olarak bir arada büyüyen köpekler çok tehlikeli oluyorlar. Yani düşürdükleri zaman başka köpeği kurdu öldürüyorlar yani, öyle dövüşme mantığından değil, direkt gücünün yettiğini kıyıp geçiyorlar.
Aynen. Direkt bitirici yani.
Bu da hı hı.
Tek başına bir icraat yok yani. Öyle övmeye, şey, sövmeye gerek yok. Ben bunları yaşıyorum. İnsanlara belki e, şey tip olarak değişik gelebilir. Ama ben benim için abi benim önem verdiğim noktalar köpek bir kere kangal fenotipine uyacak.
Evet.
Soy çok girmem o konulara.
Hı hı.
Ondan sonracıma karakter olacak köpekte cesaret olacak. Şimdi ormana gittiğin zaman e, hani köpek bir şeyler yapacak abi.
Hı hı. Tabii.
Ben onu şey yapıyorum aynen.
Anlıyorsun zaten doğasından, koku aramasıyla, yer aramasıyla ne için geziyor. Bunu zaten gözlemleyebiliyorsun. Geçelim mi Bozkarabaş'ın da yanına? Bu muydu adamcı olan?
Olur. Hangisi?
Şu.
Yo, o adamcı değil. O hiç adamla işi yok onun.
Gel bakalım. Gel. Bu... Lan bizi mi ısırdın? Oğlum sen sevdin ya beni ya. <laughs> Bak gözüne bak. Bu dişi mi?
Dişi abi.
Valla bu da çok güzelmiş ya Harun. Hep güzel de bu da bir ayrı güzelmiş yani. Ha?
Valla icraatı olacak abi.
Ne? Ne? Gel bakalım gel. Gel biraz yakına gir, onun da bir kafasını şöyle gösterelim. Şunun güzelliğine bak. Yani sürmeleri bak. Yani diyorlar ya mesela kangal köpeğinde işte e, alın çıkıntısı olmayacak. Arkadaşlar her köpekte alın çıkıntısı vardır. Çünkü burada göz kemiği var. Göz kemerleri var. Göz kemiğinden dolayı tatlı da olsa hafif bir alın çıkıntısı oluşur. Ama üstten baktığınız zaman böyle kutup ayısı gibi gelir. Üstten de bak gösterebilirsin. Ve diğer e, çoban köpeklerindeki gibi kulakları daha aşağıda ve düşük değildir. E, kangal köpeğinin kulağı biraz daha yukarıda konumlanmıştır. Bir de böyle altın oran gibi bir üçgenimsi bir yapı var böyle. Ne çok sivri ne çok düz. Onu zaten gözün gördükçe alışıyor böyle. Hani tatlı bir oranı var onun. Yani kulaklarından burun ucuna kadar gelen böyle bir kalıp yapsan, o tutturduğun zaman her köpekte aslında aynı kalıp çıkıyor. Bu dişi kaç yaşında?
Aynen öyle abi. Bu da dört yaşında abi.
Ya genelde bak benim e, köpeklerimin yaş ortama, ortalamaları hep yüksektir.
Yüksek.
Şöyle söyleyeyim, ikinci el.
Hı hı.
Anladın mı? Bunu üretemeyip enik alamayan insanlardan ben bunu temin ediyorum bir şekilde. Soyuna sopuna bakıyorum, araştırıyorum. Hani e, benim burada amacım çok para kazanmak ya da çok e, enik üretip millete satmak, öyle bir şeyim yok. Ben hani böyle ikinci el köpekleri, piyasadan düşmüş köpekleri toplayıp abi kangal olup toplayıp e, bunları üretmenin peşindeyim.
Hı hı. Aslında tam sen tam benim aradığım adamsın. Neden dolayı? Fenotip genotipin aynası mıdır diye bir söz var. Onu burada deneyimleyecek olan adamsın. Mesela hep şöyle cümleler var kangal işinde. Ya köpeğin dış görünüşü her şeyinden çok güzel ama işte altı çalışmıyor. Aynı kalitede yavru aktarımı yapmıyor diyorlar. Bir de şu da var. E, kangal köpeği son haline mesela bu dişinin sırt yapısını bir gösterebilir misin? Bak köpek lan bu da buradan beni tutacak hemen iki dakikada. Sırt yapısı da genişlemeye başlıyor. Yani köpek ekeleştikçe kasası oturuyor, yana doğru genişliyor. Bu köpek altı aylıkken, dört aylıkken hatta yaşına gelene kadar kimi köpek böyle ulan bu kangal fenotipinde olmayacak mı acaba diye görünebiliyor.
Anlayamazsın abi.
Yaşını aldıkça köpeğin tipi oturuyor.
Ona da
Yani e, üretim deneyimin nasıl bu konuda? Bu tipte köpek köpeklerden ne zamandan beri üretiyorsun? Yavruluk aşamalarını da biliyor musun nasıl göründükleri konusunda?
valla e, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi. Şimdi şurada koca kız vardı ya en arkada, sarı bir dişi.
Evet.
on yaşında bir dişi. Bir tane enini yaşatabildim onun. E, köpek kendisi ölsen altmış beş yetmiş santim arası.
Hı hı.
İhtiyar diye bir köpek vardı bende.
Hı hı.
E, on üç yaşında bir köpek. Biliyorum, bilmiyorum biliyor musun falan.
Yok, hatırlayamadım.
E, böyle kül renginde güzel. Yeni öldü daha. Onun da boyu gelsin yetmiş beş.
Hı hı.
yetmiş üç yetmiş beş. Şimdi eniği var. sekiz aylık eniği var. seksen santime yaklaşmış köpek yani.
Hı hı.
Hani bu dış görünüşü kangal köpeği.
Dış görünüşü nasıl? Muazzam.
Fenotip olarak güzel.
Süper.
Ama şimdi ben burada desem ki sana abi üretiyorum bak bundan bu çıktı, şundan şu çıktı, şundan böyle oldu, yalan olur.
Hı hı.
Çünkü bizim de elimizde bir şey yok. Zaten e, ortamın halini görüyorsun.
Yeni yeni düzen kuruyorsun.
He, yeniye düzen kuruyorum. Senelerden beri e, yörük gibi yaşıyoruz biz.
Evet.
Mesela adam yarın buradan kovmuş olsa bizi, yer bizim değil.
Hı hı.
Hemen yükleyeceğiz. Selamünaleyküm başka yerlere.
<laughs> Aynen.
Bu da ne oluyor abi?
Hayırlısı.
<laughs> Köpek hamile oluyor.
Evet.
Anladın mı? Yer değiştirdiği zaman psikolojik bunalıma giriyor hayvan. Oraya adapte olamıyor.
Evet, evet.
Enikleri öldürüyor. Zayi ediyor.
Valla inşallah e, gönlüne yatan bir yerin inşasını bir an önce yaparsın ki çünkü senin tarzında konuya yaklaşan adamların kesinlikle üretim deneyimin daha fazla olması lazım. Bakalım.
Vay, İnşallah abi.
Nasip.
Bu da genç bir dişimiz.
Bu da mı adamcı? Bunun gözlerden belli.
Adamcı. Bunun gözlerinde biraz da problem var biraz.
Kız. Isıracak mı bizi? Neyse siz yaklaşın ona, fark etmez. Kameramanı tanıyor mu?
Gel. Tanıyor tanıyor.
İyi, tanıyorsa problem yok.
Bu da genç dişimiz abi. Hani bunlar şimdi ee, biliyorsun ki kurt konularına falan girdiğin zaman bunun içinden çıkamıyorsun.
Tabii.
Şimdi Ee, bir şey paylaşıyorsun, altına bilen de yorum yapıyor, bilmeyen de yorum yapıyor. Abi şimdi ben yanlışım varsa sen beni burada...
Baksana bak, şu lafını böldüm. Şu e, e, çekebildiğimi bilmiyorum. Anatomisi, fiziği ne kadar güzeldi. Zaten arkadaşlar bunları birazdan lafını böldüm. Çok özür diliyorum. Birazdan zaten şey yapacağız. E, köpeklerin yan yana dizeceğiz. Orada daha detaylı olarak e, görebileceksiniz. Ben ilk önce birebir köpekleri tanıtalım istedim. Az önce lafını böldüm, kusura bakma. Zaten bir videonun izlenmesini istiyorsam hemen kurt öldürdük, kurda saldırdık, bir metrelik kurdu yakaladık, yüz kiloluk kurdu böldük falan, bunları yazarsak videonun başına bu video çok izlenir.
Aynen.
Çünkü insanlar nedense ilginç bir şekilde öğrenmek istemiyor. Hep aksiyon arıyorlar. Sen devam et şimdi, lafını böldüm.
Şimdi mesele ne biliyor musun Birol abi bak, yanlışım varsa burada kameranın önünde beni kardeşim şurada yanlışsın diyebilirsin. Ben dün bir paylaşım yaptım mesela.
Hı hı.
Kangal köpeğinin kurt boğması kedinin fare boğması kadar normal bir şey. Yani kedi fareye düşman değil mi?
Evet.
Bunu boğup öldürecek. Bu bunun doğasında var.
Evet.
Şimdi kangal gibi kangaldan bahsediyoruz ama öyle her kangalı kıyaslamıyorum.
Tabii karakter özelliklerini taşıyan kangal dersen cümle daha doğru.
Ha, kurtçuluk zaten kurtçuluk kangalın zaten özelliklerindendir.
<laughs> Tabii canım, tabii ki de.
Anladın mı yani?
Aynen.
Çünkü Anadolu'da geçmişe baktığın zaman köpek ne kadar kangal olursa olsun, köpek ne kadar kangal olursa olsun kurda gitmeyen cesaretsiz karaktersiz hayvanı kimse kapısında tutmazdı zaten.
Köpeğin bakılma sebebi belli. Kesinlikle. Tabii.
Yapıyorsun, adam bu sefer sana yorum yapıyor altına, diyor ki farenin boyuna bak, kedinin boyuna bak. Burada anlatılmak isteyeni anlamıyor.
Aynen. Sen aslında orada şey yapıyorsun, hani teşbih sanatı yapıyorsun. Anlatmaya çalıştığın şey e, bu köpeğin karakteri. Nasıl kedi doğasında fareye düşmansa, bu doğar doğmaz programla, programlamadan genetik olarak bu düşmanlığı alıyorsa, Kangal'ın da genetiğinde bu varsa bu düşmanlığı olmak zorunda diyorsun aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle abi, olmak zorunda ama insanlar bunu farklı şekilde anlıyor. Adam kangal köpeği nedir bilmiyor. Anladın mı? Anadolu'da çakma, zar, ne bileyim böyle kırık köpekler. Bak bu köpek kangal ama e, kurda gitmiyor deyip kangalın adını lekelemeye çalışıyor. Ama kangalı gerçekten tanımış olsa kurtçuluk, cesaret, karakter zaten kangalın kanında var.
Evet. İçinde var, evet.
Adam bunu bilmiyor. Bu sefer fareyle diyor kediyi kıyasladığın gibi köpekle kurt kıyaslanır mı?
Aynen.
Yani abuk subuk şeylerle bir sürü insanla uğraşıyorsun abi.
O, o sohbetler bitmez. Kimsede ne kurtçu köpek biter ne de kimsede şey safkan biter.
Hani heh, o da var. Ben bak ben kesinlikle kurtçu demiyorum köpeklerime. Ben duydum, biliyorum köpeklerin geçmişini gözümle görmediğim için diyemiyorum.
Doğada.
Ama ben doğada, dağda, bayırda gözlemlediğim kadarıyla gözleri kapalı gireceklerini biliyorum.
Hissediyorsun. Evet.
Bunu ben bizzat yaşayıp görüyorum.
Devam edelim. Gel. Bunda var mı?
Adamcılık yok abi bunda, gel.
Tamam. Gel bakalım. Gel.
Gel abi.
Gel kız. Gel kız. Anam zinciri ayağına dolanmış. Gel kızım sen gel. Uykusundan kaldırdık onu da.
Gel.
Gel.
Bu abi bağlandığı zaman ömrü sürüde geçmiş bunun. Bağlandığı zaman yemek yemiyor.
Reis bunun da şöyle yandan da kafasını alabilirsen çok sevinirim.
Küsüyor.
Yakın çekim. Mümkün olunca girebildiğin kadar gir. Şöyle bir kafası bunun da otursun şöyle yandan. Tatlılığa bak sen. Sen güzelliğe bak, güzelliğe bak sen. Ta-
Birol abi yedi yaşında, bilemedin sekiz yaşında köpek, bir tane neyi var daha.
Çok iyi.
Anladın mı demek istediğim?
Evet.
Bir tane neyi var? Hani ee, Allah'ın izniyle dedim ya demin. Ben ikinci el köpekleri toplayıp, kıymet bilinmeyen köpekleri toplayıp üretmenin peşindeyim.
Güzel kızım benim.
Elimden geldiği kadar.
Aynen. Bunun da siması çok güzel ya. Şunun simayı alıyorsun değil mi? Şunun simanın güzelliğine bak ya. Çok güzelsin kız sen. Çok güzelsin kız sen. Hadi bir tane daha bebek var ya.
Öveyim biraz. Aslanla birebir boğuşu var bunun yani. <laughs> Kurt çakal ne ki yani?
<laughs> Koyarım ben buraya bir tane Photoshop'tan şimdi.
He.
Bizim arkadaş var. İyi editçi. Aslanı buraya koyarız, kapıştırırız onları.
He işte.
<laughs> Tatlı kız.
Gerek yok o tür şeylere.
Otur bakalım. Hadi otur, otur, otur.
Köpeği sen yaşıyorsun, sen bileceksin abi.
Şunun güzelliğine bak sen. Sen ne kadar tatlı bir kızsın sen. Sen ne kadar tatlı bir kızsın sen.
Bu bağlıyken hiç mutlu değil o. Onu salacaksın o. Özgürlüğüne çok düşkün.
Değil mi?
Yemek bile yemiyor bağlıyken.
Güzel kız. Güzel kız. Kangal köpeği hakikaten değişik bir karakter ya. Kesinlikle çok değişik bir karakter.
İnsan gibiler abi. Nerede ne yapması gerektiğini biliyorlar.
Aynen öyle.
Çocuk da nasıl oynuyor?
Bak Yiğit'e bak.
Adamcı köpek bak, onların hepsi normal adamcı köpek.
Yiğit. Sevdin mi onu? Giderken götürelim mi onu? He? Hadi gel bakalım bir de onu tanıyalım.
Onun adı ne?
Sen tanıt o zaman onu hadi. Yiğit bu videoda da sen tanıt onu.
Onun adı Takoz.
Takos.
Biraz bağırman lazım ama sesini duyamıyoruz.
Kaç yaşında?
Kaç yaşında? Sen tahmin et yaşını.
Bakalım. Biraz yaşlı bir köpek.
beş yaşında.
Evet.
Yiğit niye senin sesin
Çünkü
Bunun da abi
çıkmıyor ya?
çünkü
Evde yaramazlık yaparken bağırıyorsun.
değişikliği
Anana bağırıyorsun, bize bağırıyorsun. He?
hmm, hayır.
diğer köpeklere göre diş yapısı, sen gezdin gördün zaten biliyorsun da, biraz daha büyük gibi yani.
Köpeğin yanında hiç sesin çıkmıyor. Baksana.
Bana mı öyle geliyor yoksa?
Abi kangalların genelinde o var da bununki bir tık daha da büyük. Bu birazcık daha da koymuş üstüne.
Aynen.
<laughs> Takoz. Ne haber?
Bu da özgürlüğüne çok düşkün bir hayvan.
Ne haber?
Ya bunların geneli sürüde çalıştığı için zinciri çok seven hayvanlar değil.
Abi keşke e, olsa işte koyunun da sen de işte atıyorum yaylanı yapabileceğin arazide olsan, Allah sana o maddi imkanları verse hepsini o da baksan, ama olmayınca da ne yapacaksın şimdi, kangalda mı bakmayacaksın yani, mecbur.
Aynen öyle.
Seviyorsan bakacaksın.
Motoru ben onlara abi köpek besliyorsam empati yaparım her zaman.
Hı hı.
Virüs olduk, on gün evde duramadık yani. Hani onun empatisiyle ben motorun arkasına
Geçmiş olsun. Aynen. Ya adam yanından ayrılmıyor Yiğit'in, farkında mısın bak? Çocuk sevgisi nasıl?
motorun arkasına takıyorum abi onları, dağ bayır.
Gel.
Hepsi gelir motorun arkasına, hiçbir yere gitmezler.
Yiğit çok tatlı değil mi? Gerçekten çok tatlı ya.
Ya karakter özelliği abi işte. Bu köpek normalde adamcı bir köpek. Çocuğa, kadına bak siz geldiniz.
Hiçbir şey demedi, evet.
Hiç yengeye hav demediler yani. Hiç sesini dahi çıkarmadılar.
Aynen. Aynen öyle, aynen öyle. Bir tane de sert burada var.
O sana dokunur da.
Yiğit onun yanına gitme. O bana o bana geliyor, sana gelme şey yapar. Bunun da kuyruğunu kesmişler ha.
Aynen abi, bu da küçükken kuyruğunu kesmişler bunun da.
Gel bakalım gel.
Hastalık mı geçirmiş? Çok boğazlı bir köpek. Ne verirsen yiyor hiç.
Bak mesela e, farklı dönemde e, tüy değiştirmelerinden mi ilgili, yoksa bu köpeğin mesela postu bir tık daha böyle cıbır bir yapıda ya.
Aynen.
E, hep böyle mi? Samimi bir soru sana. Yani diğerlerine göre postu bir tık daha ince bu köpeğin.
Tüyünü yeni döktü.
Hı hı.
Yeni dizdi tüyünü. Hani e, tüyünü yeni döktüğü için alttan gelir mi bilemiyorum abi ama dokun gel bak.
Ne zamandan beri sende bu köpek?
Vallahi iki ay, üç ay daha yeni.
Ha, daha yeni. Yeni yeni.
Yani ben gözlemlediğimi söylüyorum. İlk geldiği zaman baktığın zaman zaten
Yo var mesela o klasik kangaldaki o tüy kırılmaları arka baldırında da ön göğsünde de var. Zaten postu da çok güzel, kafa yapısı çok güzel köpeğin de. Biraz dediğin gibi işte e, hava da sıcak bu bölgede. Sivas'taki kadar soğuk değil. O yüzden köpeklerin tüyleri biraz daha geç geliyor. Bu sene kış da yapmadı. İlginç bir şekilde. Havalar da iyi gidiyor yani. Bu sene hiç kış da başlamadı. Bu kaç yaşında? Bunun adı ne?
abi ben net yaş söyleyemem ya. Hep duyduklarımı söyleyemem yani.
Aha.
Ama ben köpeği gözlemlediğim gibi e, dördü devirmiş yani.
Hı hı. Hı hı. Bak, bak. Ne oldu? Şşt, deli.
Dişleri falan daha çivi gibi yani.
Şşt. Ne oldu? Hıt. Yiyecek bizi vallahi. Tamam lan.
Yiğit gitsin yanına kesinlikle bir şey demez yani.
Abi o riski almayalım.
Yo al, hiç sıkıntı yok yani.
Vallahi almayalım.
Şey olur. Kesinlikle diyorum bak sana bak.
<laughs>
Yiğit gidebilirsin korkmuyorsun.
Daha adam yakışıklı genç. <laughs> Değil mi?
Yiğit senin kopyan abi zaten.
Benziyor. Al kanka.
Taklidi bitmedi hadi.
Şimdi bir tane de arkada mı kaldı?
Boz var.
Oraya nasıl geçeceğiz? Bunu birisi tutarsa.
Gel abi gel buradan gel.
Aa, benim adamım burada bak. Mesela şimdi bir şey daha sana soracağım. Bakalım bu konudaki yorumun ne? Mesela bu köpek de gel.
Çaydanlığı gitsene çaydanlığı.
Gel. Sen ne kadar yakışıklısın koca kafa, koca kafa.
Bu da sekiz yaşında falan bak.
Koca kafa, sen ne kadar tatlısın.
Bu da yaş.
Mesela şey diyorlar. E, kanka e, seni böyle arada uyarıyorum, kusuruma bakma. Mesela mümkün olduğunca boş ver. Biz bizi gören görüyor zaten. Köpekleri görsünler, bizim sesimiz çıksın yeterli. Yani detayları sen köpekler üzerinde tut. Kameramana da arada şey yaptı.
Çay kaynıyor abi.
Eyvallah. Şimdi Muşvarto'da bu tip köpekler var. Mesela Muşvarto'dan Sivas kanatlığına da karışanlar var.
Yani.
Mesela bunun kafa yapısı, ağzının daha geniş ve tok oluşu, biraz da postunun uzunluğu, acaba diyorum Muşvarto köpeklerinden bağlantısı olmuş olabilir mi?
Bunun bağlantısı olamaz.
Hiç.
Bunun soyu sopu her şekilde kanıtlı ispatlı.
Hı hı.
Bunun soyu sopu eski Mezgirtlikleri var ya abi.
Aha.
Mezgirt.
Evet.
Ta o eski sahipleri var ya. Ta onlardan gelen köpekler.
Çok güzel abi ya. Çok güzel ya. Bunun kafa detayını biraz daha bize bir yakından alsana. Sana zahmet. Çok hoşuma gitti ya.
Kafadaki yaraları görüyor musun Birol abi?
Bir göster.
Hep yaşanmışlıkların izleri bak bunlar.
Aynen.
Ben insanda da öyle. Yaşamışlıkları olan insanlarla sohbet etmeyi çok severim.
Değil mi?
İtlerde de öyle yani.
Aynen öyle.
Hani bir İnsan ergenlik çağında böyle bir psikopatlığa yönelir.
Hı hı.
Serserilik ayaklarına yapar. Sonra yanlış olduğunu düşünür de döner ya. Yani o tip insanlar samimi geliyor bana.
Aynen.
Köpeklerde de öyle yani böyle. Yaşamış, görmüş.
Abi yaşayarak öğrenme denilen kalıcı bir öğrenme yöntemi vardır. Hayattaki en güzel öğrenme yöntemidir ama bedeli biraz ağır olur <laughs> yaşayarak öğrenmenin.
Görüyor musun bak abi şuraları? Şuraları görüyor musun? Bakayım.
Aynen.
Köpeği on tane kızana gittiğinde on tane köpek öldürüyorlar bu köpeği yani. Nefes alıyor sadece o. Ondan sonra kendine geliyor.
Abi çok güzel, çok tatlı. Ağız yapısına bak ya. Şunun bakışlara bak, gözlere bak. Hadi bakalım arkadaki dişiye de bakalım. Bu bundan gaza gelmesin, sen bunu tut.
Yok yok bir şey demem.
Tamam gel bakalım gel. Mesela bu da bir tık sarımtırak renk ha.
Onlar sarımtırak abi gördüğün gibi.
Gel.
Alttaki
Gel. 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 Şimdi sen kaç yaşındasın? Ya sen şey gibi e, arkadaşlar, Harun'un burası antikacı dükkanı gibi.
on yaşında. Özür dilerim.
Böyle girdiğiniz zaman biraz daha böyle tarihi eser tipte köpekler var. Çok güzeller ama ya. Mesela ben e, videoya başlamadan önce e, bu tip dişiler birkaç kez daha görmüştüm. Özellikle de Sivas bölgesinde gittiğimde. Mesela ş-, e, Harun'a dedim ki bu köpekle dedim kurtçulluk e, genetiği ve kurtçulluk ifadesi, kurtçulluk bakışı görüyorum bu köpekte diye. Bunun bir gözlerini ve bakışını da yakından alabilirsen sana zahmet. Yani bu it, bu itin mesela suratının, gözlerinin derinliğinde kayboluyorsun bazı köpeklerin, anlıyor musun? Mesela bu köpek
Belki ömründe hiç kurt görmedi köpek yani. Ama o enerjiyi sana verebiliyor.
veriyor. Aynen mesela bu köpek her türlü şey bir dişi yani. Arazide zamanda girecek bir dişi, dominant bir dişi.
Lider bir dişi. Bu köpeği al götür bak. Boğar boğmaz ona demiyorum. Al götür en kral çiftliği, en kral köpeğin kafasını yanına dik. Yine giderini yapar, yine giderini yapar. Boyuna posuna bakmaz.
Değil mi? Güzel kızım. Buyurun Yiğit Bey. He?
Gel gel. Değil değil gel.
Sen de öğrendin adamcığın muhabbetini. Hadi bakalım. <laughs> Bir de sen sev bakalım hadi ona. Çağır bakalım gelecek mi? Gel de. Gel de gel de. Çök yanına. Nineyi üzme. Heh.
Yine doğurdu. iki ay geçti yine kızana geldi. Ben anlamadım bu işten bir şey.
Aa çok iyi.
Ama sütü yaramıyor abi işte be. Çok üretememizin sebebi de o. Yaşlı köpekler genelde e, sütü çekiliyor.
Çok tatlı. Çok güzelsin sen kızım. Çok tatlısın. Yani Harun, e, benim kişisel görüşüm e, bir iki tane daha e, kadroya e, genç dişi ilave edip yine beğendiğin dişilerden e, bir tık daha şu üretim konusundaki deneyimini arttırırsam e, güzel e, şey yapacaktır. Çünkü üretim senin köpeklerle ilgili fikirlerini de arttıracak. Yani mesela şimdi köpekleri görüyorsun, karakterlerini görüyorsun. Altından gelenleri ve onların da aktarımları görmeye başladığın zaman bambaşka bir seviyeye taşıyacak seni bu iş. İnşallah o aşamaya da getirirsin.
İnşallah abi inşallah.
Çünkü doğru köpekler seçiyorsun. Doğru köpekler var burada da. Ben hepsini acayip sevdim. İzleyicilere bir de onları hepsini bir arada bir toplu gösterelim mi? Seni yormazsam.
Olur, sıkıntı yok abi. Yok yok hiç sıkıntı yok.
Harun dedi ki yok problem yok dedi. Hadi bakalım birazcık da şimdi aksiyona geçelim.
Vallahi riski aldık arkadaşlar. Kangal'ın çocuk karakterine karşısındaki güvenine bakalım. Lan hakikaten az önce beni paralayacak olan köpek Yiğit'e bir şey demedi ya. Ya gerçekten ben şoktayım. Uzaktan çekiyorum, yaklaşmıyorum ki bana saldırmasın diye. Yiğit seni de takdir ettim. Ben az önce o köpek bana öyle saldırırken yemin ediyorum oraya gidemezdim. Vallahi şu anda bak tüylerim diken diken oldu.
Ağzını açmak bir şey demez.
Harbiden tüylerim diken diken oldu.
Ağzını aç, aç ağzını, korkma, hiçbir şeyinden korkma bak. Aç ağzını. Ağzına hayatta bir şey demez.
Vallahi billahi tamam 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 Yiğit tamam sen de abartma. Vallahi Harun şu anda şoktayım.
Yok, ben, ben köpeklerime kefil olurum abi.
Harbiden şoktayım.
Benim köpeklerim kadına ve çocuğa kesinlikle bir şey yapmaz.
İzleyenler de şoktadır yani. Vallahi helal olsun. Yiğit şimdi uzaklaş ondan. Uzaklaş bir ondan. Gel bu tarafa doğru. Abinin yanına geç. Bir de bana tepkisine bakalım bakalım ne yapacak. Az önce çocuğa hiçbir şey demeyen kangal bakalım bize ne yapacak. Gel. Bu benim yanımda, bu kapmaz değil mi?
Yok yok bir şey demez.
Gaza gelip. Gel. Gel. Tamam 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 tamam. Yok abi bana beni sokmuyor bak. Yiğit'e sesini çıkartmayan adam beni sokmuyor ya. Dişiye bak ya.
Gel lan.
Tamam Yiğit tamam tamam tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Bak bu da öyledir Birol abim.
He?
Bak bu köpek kangal köpeği değil. Ama karakterist özelliğini, cesaretini çok sevdiğim bir köpek.
Hı hı.
Aşırı adamcıdır.
Tamam tamam.
Aşırı adamcıdır hem de.
Tamam.
Yiğit de bunun yanına gidebilir. Kesinlikle bak.
Abi çok ilginç ya. Mesela biz bu hikayeleri hep anlatırlar da işte köpeğim çocuğa bir şey demez diye. Bak Yiğit'e bir şey demiyor ya.
Önceden tanışmışlıkları var herhalde Yiğit.
Vallahi ben şu an şoktayım. Harbiden şoktayım. Biz anlatıyoruz köpekçiyiz diye de Yiğit beni geçecek gibi geliyor bana. He?
Bu büyüsün, buna da tepki gösterirler abi.
Harun. <laughs> İyi hadi bakalım. Dizelim onları.
Öyle bir şey olmaz.
Adam ol lan diyor. Genç adamsın canımı sıkma diyor. He? Tamam oğlum tamam. Tamam.
Ana bunu en başa alacağım.
Onu da getir buraya. Gel. Naz gel.
Gençler sakin.
Ana tut.
<laughs>
Beyefendiler lütfen yapmayın.
Onu da direkt ipe getir. İpi, motorun ipini getir.
Orada remote.
Vallahi Harun emeğine sağlık. Hepsini bir araya topladım. Şu an çok yakışıklı görünüyorum.
Şunu getir. Tamam tamam getirme Ahmet.
Şuraya diz.
Ahmet getirme Ahmet. Koca kız var.
Tamam koca kızı zinciriyle getir.
Koca kızı elimizde tutarız.
Zinciriyle getir onu. Lan.
Koca kızı ben tutabilir miyim?
<laughs>
Tabii ki tabii.
Ben tutayım.
Hay maşallah size be. Hepinize maşallah sizin be. Aslanlar size.
Güdük dön bakalım.
Aslanlar size. Sizi, sizi güzellikler size.
Nasıl dön? Dur be.
Deliler. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün e, Mudanya'daydık. Sevgili Harun Bostan'dan birlikteydik. Birbirinden güzel kangalları gördük. Kangallarla ilgili keyifli bir söyleşi yaptık. Sağ olsun Harun arkaya da böyle bakın bir futbol takımı gibi e, kangalları dizdi. Harun, emeğine sağlık. Hakikaten benim için oldukça keyifli bir çekim oldu.
Allah razı olsun.
E, aşırı derecede adamcı olan bir köpeğin bizzat yiğiti olan, olan toleransını gördük. Yani yetişkin bir bireyle çocuklara karşı kangal köpeğinin aslında ne kadar da farklı davrandığını, ne kadar tolerans... Tamam, sakin, karıştırmayın ortalığı. Bak sen hep ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun.
Gençler.
Genç, kanı kaynıyor. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Harun Bostan'ın da ben sosyal medya hesabını ve iletişim bilgilerini videonun altına ekleyeceğim. Ee, Harun da gerçekten kangallar konusunda iyi işler yapan bir dostumuz, kardeşimiz. Geleceği kesinlikle parlak. Ee, kaostan, fitneden, fesattan, tartışmadan uzak, işinin başında devam eden bir adam.
Uzak olsun.
Umarım video sana da izleyenlere de keyif vermiştir. Yiğit gel, Allah'a emanet edeceğiz. Gir araya bakayım. Gel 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 gel. Şuraya şöyle çek. Gel. Hadi bakalım. Arkadaşlar Allah'a emanet.
Allah'a emanet.